Of zengin, hem mesaj atıyorsun hem de yoksun. Ne güzel eski halimize döndük. Mutlu olmamız lazım. Senin yüzünden mutsuz oluyoruz ya, Allah Allah. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bir saattir zengini bekliyorum burada.
<laughs> Zengin amcayı beklerken canın sıkılmasın fakir dede. Şimdi fakir dedenin içine gireceğim arkadaşlar.
Hadi zengin hadi, ne zaman geleceksin? Ağaç oldum burada resmen ya. İnanamıyorum. Aha! Olamaz, ne oluyor? <laughs> Evet, artık fakir dedemi ben kontrol ediyorum. Vay be, sesim de aynı onun gibi. Bu gerçekten harika. Acaba bugün kimleri trollesem, ne diyorsunuz arkadaşlar? Kimi trollememi isterseniz hemen şimdi yorumlara yazın. Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Tüm bunları yapanlar bizden bir hayalet kalbi kazanacak. İşte bu, yaşasın fakir dedemi kontrol ediyorum. Hadi buradan gidelim hemen.
Fakir, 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 geç kaldığım için özür dilerim kardeşim, geliyorum geliyorum. Ha, ha, seninle konuşmam gereken bir şey var.
Beni kaç saattir beklettiğinin farkında mısın zengin amca? Yani zengin.
Fakir kardeşim özür dilerim, önemli bir işim vardı. Seninle konuşmam gereken çok önemli bir şey var.
Anlıyorum zengin amca. Demek çok önemli bir şey görüşeceksin. Tabii ya, tabii ki de önemlidir yani.
Evet fakir evet, ama sen bana niye amca deyip duruyorsun ya?
Şey, amca mı dedim? Yok yok, amca değil. Zengin zengin diyecektim.
Tamam neyse, konumuza dönelim bakalım.
Yok dönmeyelim. Beni çok fazla beklettin ve güle güle sana, al bakalım.
Aa!
Hop, tamamdır, işte bu kadar, gidelim hemen. <laughs> Bu birinci kurbanımızdı. Sıra diğerlerinde. Vay be, fakir dedem olmak gerçekten çok eğlenceliymiş. Gidiyoruz.
Of ne biçim vurdu lan. Aha arkadaşlar, fakire ne oldu böyle? Onda ters giden bir şeyler var ama anlamadım.
Evet, çok güzel planlarım var. Çok güzel, herkesi korkutacağım, mahvedeceğim. Ha, ne oluyor lan?
Be!
Çekil karşımdan Alperen, işim gücüm var. Ha, bir dakika, benden korkmadın mı? Nasıl ya? Hayaletim ben. Bö, korkman lazım benden bö. Ya bak seninle uğraşamayacağım. Çekil şuradan diyorum sana, çekil. Şimdi çekil karşımdan, çok önemli işlerim var, tamam mı? Seninle uğraşamayacağım. Alperen. Demek sonunda anladın. Ne yani? Fakir amcanın içine mi giydin? Aynen öyle, ne sandın? Vay canına, herkesi trolleyeceksin demek. Evet öyle yapacağım. Sen de bana yardımcı ol, beraber eğlenelim. Tamam dayı, hemen yanındayım. Hadi o zaman gidiyoruz.
İşte bu kadar. Günlerdir senin peşindeydim ve sonunda seni yakaladım. Hem de suçüstü. Artık buradan kurtulma şansın yok, tamam mı? Ha? Kerem komiser ne oluyor burada? Gel fakir gel bak. Günlerdir peşinde koştuğumuz hırsızı sonunda yakaladım. Helal olsun sana Kerem komiser.
Of ne yapacağım şimdi, kim bilir kaç sene hapis yatacağım.
Aynen öyle. Fakir yardım et de şunun ellerini kollarını bağlayalım. Tamamdır Kerem komiser, orası bende. Evet şimdi ellerini ve kollarını bağlıyoruz. Öyle değil mi Kerem amca? Yani ki Kerem komiser. Evet fakir elli kere mi söyleyeceğim? Hadi artık yap şunu da götürelim şunu hapishaneye. Tamamdır tamamdır yapıyorum ama önce şuranda bir şey kalmış. Güle güle Kerem komiser. Hop tamamdır işte bu kadar.
He, ne, ne, ne oluyor lan? Ne yaptın sen?
Ulan sersem bakacağına kaçsana çabuk buradan, hadi yürü. Kime diyorum lan ben, yürüsene at arabası, hadi yürü diyorum sana, yürü.
Bana yardım ettin, hemen gidiyorum. Teşekkürler, artık özgürüm. Aa, anneciğim hayalet, imdat, yardım edin. Tutuklayın beni lütfen hayalet, imdat.
Aa, ulan fakir bunu niye yaptın oğlum? <laughs> Olamaz. Aa, ne biçim vurdun ya? İşte bu, bir taşta iki kuş. Hem Kerem komiseri trolledik hem de hırsızı. Arkadaşlar çok komikti ve çok eğlenceliydi. Durun bakalım daha karşımıza kimler çıkacak. Kimi trollememizi istediğinizi yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. Hadi bakalım gidiyoruz. Bu arada harikaydın Alperen, çok iyi. Teşekkürler Fakir amca, yani efekan. Hadi hadi yolumuza devam edelim.
Evet bakalım kılıçların sayısı tam mı? Of ya şurada bir tane kılıç eksik. Kim aldı o kılıcı ya? Yani ucuz da değil ki kardeşim. Elmas kılıç beş yüz T L yani nasıl alırsınız, nasıl çalarsınız bunu? O çalanı bu bulayım var ya, canını okuyacağım onun, canını okuyacağım. Kerem komiser de bu hırsızı yakalayacaktı. O nerede, ne zaman yakalayacak bilmiyorum yani. Kim polis ya, nasıl bir polis var burada anlamadım arkadaşlar. Ha, burnuma kokular geliyor. Ne oluyor ya? O da ne? Allah Allah, şuna bir bakayım. Ha, olamaz lan, bu ateş de nereden çıktı? Of yani bir bu eksikti. Söndüreyim hemen şunu. Nereden çıktı arkadaşlar bu ya? İnanamıyorum yani. Allah Allah, şuna bakar mısınız? Ha, ne oluyor? Şurada da çıktı bir tane. Hayır, yangın üstüne yangın çıkıyor. Ulan nasıl çıkıyor bu ateşler? Doğalgaz kaçağı falan mı var burada? Aa, bak bak burada da çıkıyor. Of ya of, ne yapacağım ben şimdi arkadaşlar? Bak, bak burada da çıktı. Oo, şunu da söndüreyim. <laughs> Hayır, imdat, yardım edin. Kafayı mı yiyorum ben? Ne oluyor arkadaşlar? Kafayı yemek üzereyim ben. Burada da çıktı bir tane. Hayır, imdat.
Yardım edecek kimse yok mu?
Evet, işlem tamam. Alperen babamı delirtmeyi başardı. O zaman sıra bizde arkadaşlar. Hadi bakalım, ama ona baba demeyeceğim, tamam mı? Arda diyeceğim. Arda, evet Arda diyeceğim ona. Alo alo, ne oluyor orada, ne oluyor? Arda Arda e, babacım yani Arda iyi misin oğlum? Ne oluyor burada?
Babacım çok kötü. İçeride durduk yere yangınlar çıkıp duruyor.
Ne, yangınlar mı çıkıyor? Allah Allah, bak sen şu işe.
Lütfen bana yardım et lütfen.
E, tamam sen burada kal, tamam mı? Ben halledeceğim oğlum babacım yani Arda, merak etme. Bak kapıyı da kapatıyorum, ben halledeceğim bu işi.
Sana güveniyorum baba.
Tabi tabi güvenmeye <laughs> devam et. İşte bu kadar, tamamdır Alperen. Evet, hallediyor musun bakayım? Tabii ki de oğlum, ne sandın, hadi sen kaybol buradan. Tamam dayı, görüşürüz. İşte bu kadar. Hadi bakalım hemen şuraları şöyle hop tamamdır. Hallediyorum, bak bak hiçbir şey kalmadı burada, tamam mı, merak etme. Hop şuraları da hop şöyle tamamdır. Neredeyse bitti Ardacığım, merak etme. Yangın büyümeden hemen müdahale ediyorum, sen hiç merak etme, tamam mı? İşte bu kadar.
Babam halledecek arkadaşlar. Evet evet inanıyorum yani o halleder, kesinlikle yapar. Yani durup dururken alevler çıkıyor. Şimdi babam içeri girip sorunu buldu ve onu halletti. Eminim yani, öyle değil mi? Evet babacığım, babacığım ne oluyor?
Arda oğlum buradan birazcık uzak dur, tamam mı? İşler biraz ters gitti, hadi güle güle, ben gidiyorum.
Baba nereye gidiyorsun baba? O duman da neydi öyle? Dur, dur bakayım ya. <laughs> Hayır bu ne lan? İmdat yardım edin, itfaiye yok mu? <laughs> Baba ne yaptın baba, olamaz. İmdat yardım edin, itfaiye çağırın çabuk.
Yürü hadi yürü, bugün gerçekten çok eğlendik. Evet ya, gerçekten çok eğlenceliydi. Şuna bakar mısınız, hepsini gerçekten mahvettik. İnanamıyorum ya. Ha, olamaz. Olamaz. Ben gidiyorum güye güye. Bunları niye yapıyorsun bilmiyoruz fakir. Ama bunun hesabını vereceksin.
Evet fakir, vereceksin.
Senin yüzünden dükkansız kaldım babacığım, yaktın dükkanımı.
Ee, şey evet o tür şeyler olmuş olabilir, tamamdır. Ee, bir dakikanızı isteyeceğim. Galiba artık gitmenin zamanı geldi.
Güye güye ben kaçıyorum.
Ha, ne oluyor? Of, neredeyim ben? Ee, zengin sonunda gelebildin abicim. Arda, Kerem komiser siz ne yapıyorsunuz?
Bak bak bir de deli taklidi yapıyor.
Gösterelim şuna deli taklidini zengin.
Evet hepimizi dövdün, görürsün sen.
Ne, ne dövmesi, ne diyorsunuz? Uzak durun benden, hayır. Şimdi görürsün sen ne ulan ulan bana nasıl vurursun?
Al bakayım sen şunu da kafana.
Oh be,
Ucuz atlattık. Abi ablalay, eğer bu işin arkasında benim olduğumu öğrenirlerse mahvederler beni. Bu yüzden ayağımızda kaysın, tamam mı? Ama gerçekten çok eğlendik ya. Çok ama çok komikti her şey. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.